Sen ise tamamen iktidarında dahi
Dağları deliyoruz. Ferhat'ın Şirin'i sevdiği gibi.
Hep para, money, money, money.
Vurur yüze ifadesi kullanıyorum sosyal medyayı bir tanesi.
Bugünkü siyasi iktidarın feriştahı.
Kış geliyor. Yani winter is coming.
Laf etti bal kabağı, koy tabağa ye sabağa.
Benim adımı yolsuzlukla anarsan ana...
Allah Efe Hazretleri'nin dediği gibi.